Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selam ve dua ile videoma başlıyorum. Bugün gri bir zemin üzerine bir model başlamayı düşünüyorum. Hep birlikte yapacağız. Altını böyle gri ile geçtim hanımlar. Şöyle zeminime uygun küçük bir makaram vardı. Eminim ki bunun da o griye uygun oyalı iplik vardır ama şu an benim elimde yok. Elimizdeki imkanlarla devam ediyoruz hanımlar. Zürafamı geçtim hanımlar. Şimdi üçer pırpır yaparak birer ara vererek modelime devam ediyorum. Evet. Zürafamı yaptım. Geriye döndüm ve 3 pırpır yapıyorum hanımlar. Pırpırı yaparken ben tek sarıyorum. Evet, pırpırımı yaptım. Aşağıya iniyorum. 2 kere doladım. Evet, zürafalarımı yaparken 2 kere doluyorum. Evet, ikinci zürafayı yaptıktan sonra geriye dönüyorum. Evet, hemen pırpırımı yapıyorum. Evet. Hediyelik, hediye bohçalarına, gelin bohçalarına koymak için gelin kızlarımızın hediye verebilecekleri bir tarzda kolay bir model olacak. Maddi olarak da sizi zorlamayacak, yaptıracak olanların da İnşallah beğenir, siz de uygularsınız hanımlar. Evet, alt yolumuz bu şekilde. Şimdi üstünü de ayarlayıp sizlerin karşısına geleceğim hanımlar. Şöyle birkaç ipim bitene kadar devam etmek istiyorum. Model bezi bu. Bir tülbent değil. Evet.
Evet sevgili hanımlar, açık renk ipimi aldım. Rengarenk olacak bu krem rengi de onlardan bir tanesi hanımlar. Evet, hemen pırpırımın üstüne düğümümü attım. İki düğümümü bakın böyle çekiyorum ki her defasında makas kullanmayalım diye. Elimiz bir makasa, bir işimize gitmesin hanımlar. Şimdi bakın tam oturttum. Yukarıya doğru ipimi çektim. Tam dik olarak çektim. Tekrar aynı yere battım ve küçük bir pırpır yaptım hanımlar. Pırpırımın üstüne iğnemi batırdım. İpimi attım ve tek düğümümü attım hanımlar. Yine tam direkt yukarıya doğru çekiyorum. Yine alttaki 3 pırpırımın ortadakine iğnemi batırdım aynı yere yani. Ve tek düğümle yine aşağıya indim. Yine orada bir kabarıklık olmasın diye iğne ipimi hep yukarıya doğru çekiyorum. Dik yukarıya doğru. Böyle. Evet. Şöyle gözüksün. Evet. Ve aşağıya iniyorum. Yine ipimi düzelterek çekiyorum yukarıya doğru. İğnemle havaya doğru kaldırıp orasının dik olmasını sağlıyorum hanımlar. Bakın. Evet, şimdi kesiyorum. Hemen yanındakine de yeşil uygulamak istiyorum. Evet, tekrar hanımlar ipimi koydum. Bakın. İğnemi batırdım. İki düğüm atıyorum ki sağlam olsun. Çekiyorum. Çekerken birdenbire çekmiyorum hanımlar. Bakın bu çok önemli. Tam ipimi bitirdim. Bazen de kopabiliyor oradan tabii ki de. Bakın hiç ip kırıntısı kalmadı. Yine aynı yere batıyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum hanımlar ve çekiyorum. Bu kadar. Yine tekrar pırpırımın içine battım. Dediğim gibi her defasında yukarıya doğru çekiyorum. Evet, aşağıya indim.
Yukarıya doğru çekiyorum. Tekrar indim ve işlemimi bitiriyorum hanımlar. Yukarıya doğru çekerek düz bir şekilde, makasımı da böyle tutmuyorum da birazcık böyle yukarı doğru sivri olmasını istiyoruz. Evet, modelimi tamamladım. Şimdi ben öteki renklerimi de koyup geleceğim hanımlar. Evet sevgili hanım kardeşlerim, modelimi bitirdim. Çok da güzel oldu. Çok içime sinen bir model oldu. Dediğim gibi hediyelik yazmalara çok güzel olur. Bakın burada da eğer böyle hani tam çekemiyorsak makasımızla kökünden keseceğiz hanımlar. O bilgiyi de vermiş olayım. Evet, arka tarafı şöyle. Şu an ütüsü bile yok hanımlar. Bakın. O kadar ipin de kalitesinden kaynaklanıyor. Düzgün duruyor ki hiç ütüye bile gerek duymadım hanımlar. Bakın. Şimdi ip no'larını vereceğim. Arada bir yeşil attım hanımlar. Çünkü çok çiğ oluyor yeşil olmadan. Şöyle bir düşünün, bakın yeşil yok. Yani bir şeyler sanki eksik gibi ama tabii siz yine siz bilirsiniz. Yeşil ipim 728 nolu ip. Sarı ipim 713. Morum da 633. Pembe ipim 749. Krem ipim 500. İplerim bu kadar hanımlar. Tabii ki de siz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Ama derseniz ki sizinkinin uyumunu ben çok beğendim, İp no'larını da veriyoruz hanımlar o yüzden. Şimdi ben buna bir fiyat, ben çok iyi fiyat veremiyorum. Bunu da her zaman her videoda söylüyorum ama yazmasıyla birlikte 250 buna uygun diye düşünüyorum. Daha da eliniz düzgünse daha da yüksek olabilir. Daha da aşağıya yapabilirsiniz. Çok güzel ilerleyen bir model. Sadece tek sıkıntısı sık sık ip değiştirmek. Şu ipi oraya ustalıkla bağlamak, oradan ip görüntüsünün olmaması. Bakın benim bile bazılarını ip görüntüsü olmuş aceleyle yapınca. Bakın şu sarıya hiç ip görüntüsü yok. Dediğim gibi yukarıya doğru dik çekerek her zaman bu modeli dik çalışacağız hanımlar. Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı. Ben buradayım Emine Hanım. Ben sizi izliyorum. Beni motive edecek yorumlar yaparsanız <clears throat> tabii eleştiriye de açığım. Eleştiri ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Benden beklediğiniz modelleri de yazabilirsiniz hanımlar. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da Emine Yıldırım Özbay Instagram hesabımdan da DM'den bana istediğiniz modelleri atabilirsiniz. Tasarım olmayan modeller. Mesela bu bir tasarım değildir. Bunu herkes kullanıyor. Bunu ben yapabilirim ama kişiye ait bir modeli yapmak istemem. Saygısızlık ve onun hakkına girmemek için. Tabii ki de sizler istiyorsunuz ama tabii ki herkes kendi emeğinin karşılığını görmek istiyor hanımlar. Lafı fazla uzattım. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle.